Bir de şey var bak, o da sinirlendiriyor, aklıma geldi şimdi. Bu PlayStation 5 ile Xbox Series X'in 8300 TL'lik fiyatını görüp şey diyen var. İyi olmuş, çocuklarımız bu oyun zehrinden uzak dursun. Sene olmuş 2020. Hala da fikir sahibi olmadığımız konularda zehirmiş bir şeymiş diye yorumlar yapıyoruz. Hala da bu hataya düşüyoruz. Arkadaşlar oyunlar tehlikeli şeyler değiller. Her gün oturup 3-4 saat TV'ye kilitlenen ebeveynlerin çocuğuyuz biz. Birbirimizi kandırmayalım. Anlamsızca TV başında zaman geçiren ebeveynlerin çocukları olarak bize oyunların kötü olduğu söylendi bugüne kadar. Filmler, diziler ne kadar kötüyse oyunlar da o kadar kötü. Bakın şu konuda yanlış anlaşılmak istemiyorum. Oyunlar da tıpkı film ve diziler gibi propaganda aracı olarak kullanılırlar. Bizi manipüle ederler, bizi bağımlı hale getirmeye çalışırlar. Bunlar bir teori değil, bir gerçek. Fakat bu gerçek diziler, filmler için de geçerli. Oyunların tek farkı içerisine girmenin daha kolay ve eğlenceli olması. Bu yüzden de bağımlılığı daha kolay tetikliyor. Fakat bu tarz handikaplar olması bu işin bir uyuşturucu yuvası gibi görülmesini doğru kılmıyor. Filmler ve dizilerde tehlikeli de onları da komple yasaklayalım demiyoruz değil mi? Buradan ebeveyn olan ve beni izleyen iyi niyetli anne babalara sesleniyorum. Abiler, ablalar, bu iş tamamen denetim işi. Kimse çocuğunun 10 saat oyun oynamasını istemez. Kimse çocuğunun 10 saat YouTube videosu izlemesini de istemez. Kimse çocuğunun 10 saat dizi izlemesini de istemez. Bu olay tamamen denetimle alakalı. Yaş sınırıyla, doğru içeriklere ulaşmakla alakalı. Ve en önemlisi de süreyle alakalı. Artık şu işi çözelim, araştıralım, öğrenelim ya. Lan bilmediğimiz her şeye öcü muamelesi yapmayalım ya. Oyunlar başka hiçbir medyumun veremeyeceği şeyleri sunabilen, gelişime katkı sağlayan araçlardır. Ulan hiçbir şeye katkı sağlamasalar bile iyi vakit geçirmeye yarayan araçlardır kardeşim. Bir şey katmasına da gerek yok. İyi bir oyun kaliteli geçirilen eğlenceli bir zaman sunar. Bu kadar basit. Şunun dengesini artık bir kurun ya. Bıktım şunu 10 yıldır anlatmaktan.